Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan ve Yiğitcan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, oyun oynamayacağım ama sizlere çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar kuzenim Yiğitcan ile kanalları birleştirdik. Yani kanalımıza da gördüğünüz gibi yazıda Süper Kuzenler ve yanında Hakan ve Yiğitcan yazıyor. Bu kanalımızın yeni simgesi, kanalımızın ismi Süper Kuzenler olarak E, oluyor şu an. Kanalımıza lütfen abone olun ve de videoların devamı gelin. Yani Yiğitcan'la video çekeceğiz ama çoğu oyun değil. Artık oyun videolarını biraz biraz azaltmaya çalışacağız. Daha çok işte işte mesela e, kendimiz oynadığı, kendimizin olduğu bir oyun oynamaya çalışacağız. Yani böyle telefonla oyunlardan değil, kendimizin yapabildiği oyunlar, işte köşe kapmaca, gerçi onlar yapmayız ama şu an mesela ee, şey yapabiliriz arkadaşlar. Ne diyeyim size? Şu an cidden Yiğitcan'la e, kanallarımızı birleştirdik ve de bir şeyler düşünüyoruz. Yani Yiğitcan'la beraber bir şey yapmayı kesinlikle düşünüyoruz. Bunda sizin de bize destek olacağınızdan eminim arkadaşlar. O yüzden içim rahat, cidden çok rahat, çünkü sizin de destek olacağınızı biliyorum. Çok boş yaptık. Boş yaptık cidden. Direkt söylüyorum. Yiğitcan'la kanallar birleşildi. Kanalımızın gördüğü gibi Süper Kuzenler Hakan Yiğitcan yazıyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve de Yiğitcan'la oyun videoları gene gelecek, P U B G gibi. Ama daha çok da daha güzel videolar gelecek. Onun için de like atıp abone olmayı unutmayın. Ve de tetikte kalın, yani videolarımızı izlemeye devam edin arkadaşlar. Siz beğendikçe biz daha çok çekmeye çalışacağız. Tabii ki de artık mesela Yiğitcan'la tabii ki de ilk videomuzu yapacağız ama oyun olarak değil, yani P U B G falan olarak değil. Belki oturup birbirimize sorular sorarız veya Vampir Köylü, gerçi ondan sonra bakarız ama güzel oyunlar gelecek. Tek Yiğitcan'la değil, kanalımız Yiğitcan'la ama bizim bir sürü kuzenimiz var. Hep beraber oynayıp Yiğitcan'la gene kanalları birleştirdik. Daha önce Efe'yle birleştirmiştim. Bu iki Yiğitcan oldu. Ve inşallah umarım çok iyi olur. Arkadaşlar biraz boş yaptık. Boş konuştuk biraz ama kusura bakmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Çok çok öpüyorum. Yiğitcan'a da bir hoş geldin videosu çekeriz. Bay bay.